Evet, eşinizle, işinizle, kendinizle. Probleminiz, neyiniz ne varsa mahkeme olaylarından tutun, kafanıza takılan tüm sorular. Evet, şu an gelen SMS'lerimiz, daha yayınımız başlamadan SMS'ler gelmişti. Yayın saatimizi bekledik. Hemen okumaya başlıyoruz. Sizler de canlı yayınımızı, Songül ablanızı aramaya başlıyorsunuz. 2 SMS, bir canlı telefon almak istiyoruz. Songül ablanız canlı yayın telefonlarını çok seviyor. SMS'ten çok telefonu seviyor. Haberiniz olsun, çünkü sesten alıyor. Songül ablanız arayan kişinin ses tellerinden metafizik olayı var. Yani sesten nakil gibi beyinden beyine geçerek orada neler var? O kişinin ne problemleri var? Evet, şimdi hemen Songül ablanızın cep telefonunu görüyorsunuz. Songül ablanızla özel görüşmek isteyenler 0539 328 41 73'ten Songül ablalarına ulaşabilirler. Yalnız bu Songül ablanızın seansları ücretlidir. Sakın ücretsiz sanıp da vaktimi de almayın diyeyim. Çünkü çok yoğun bir insanım. Gerçekten hani baktırmak isteyenler, bunun bedelini ödemek isteyenlerle görüşebiliriz. Evet, Songül ablanızın sitesi de şimdi altyazı olarak geçecektir. Ben yine size vereyim. İnternetten eğer Songül ablanıza ulaşmak istiyorsanız medyumsongülabla.com'dan ulaşabilirsiniz. İletişim bilgilerimiz, bütün neler yapıyoruz, ne gibi işlerde düzeltebiliyoruz ya da neler yapıyoruz. Orada da yine SMS gibi yazabileceğiniz mesaj bölümü var. Fikirleriniz iyi ya da kötü Songül ablanızla paylaşabilirsiniz. Evet, hemen canlı yayınımızın canlı yayın telefonlarımızı alıyoruz ve SMS'lerimizi okuyoruz. Ben hemen SMS'lere geçeceğim. Bakalım kimler neler yazmış. İlk gelen SMS'imiz Nurten Kızı Canan yazmış. Nurten Kızı Canan, 29 yaşındayım, Boğa burcuyum. Ablacığım geleceğime bakar mısın? Teşekkür ederim. İyi ki varsın. Sevgilerimle demiş Canan. Nurten Kızı Canan, 29. 1-2 yıldır Canan kötü günler yaşamışsın. Hata üstüne hata yapmışsın. Canın sıkılınca düzelteceğine bir şeyleri daha tersine götürmüşsün. Çünkü güven duygun sarsılmış. Çok acılar çekmişsin. Hayattan keyif alamamışsın. Evlilik hanende de sorun var. Yani kapalı. Evet, diğer SMS'imize hemen geçiyoruz. Fidan Kızı Fidan'ın kızı Hatice 27 yaşında, aşk, sağlık ve geleceğim nasıl olacak? Çocuğum kaç tane olacak? Bileziğimi kaybettim, ne yapsam? Kardeşimin de evlilik hanesine bakar mısınız? Kardeşi de Mahmut imiş. Fidan kızı Hatice'nin önce aşkla ilgili doğru düzgün bir yuva kurmuşsun, kötü değil, evin durumun iyi olacak. Sorunlarınız var, onlar da geçici. Ödemeleriniz var, onlar da geçici. Çocuk olayı, hiç çocuk olmama gibi bir riskiniz yok. Çocuk olayınız olacak, orada da problem yok. O zaman Nurtenoğlu ne demişti? Mahmut'a bakalım. Mahmut'un sonu kötü değil, çok güzel, geleceği açık, kısmeti bol, şanslı bir çocuk olarak geliyor. Sonuç iyi.